Ee, yani gerekirse e, Hayat kibarca rica eder. Patron da bir daha böyle bir terbiyesizlik yapıp kızın rüyasına falan girmez. E, bence büyütmeyelim daha fazla.
Olay, olay, olay.
Kız, Hayat, koş koş. Sarte dedi, senin şirket. Bu patronun mu? Yakışıklıymış maşallah.
Yeniden mi başladı?
Ta kendisi.
Olmaz derken oldu mu? Olay, olay, olay. Bir süredir ayrı oldukları konuşulan bu güzel çift yoksa tekrar mı birlikte? Neden olmasın? Oğlan yakışıklı,
İyi. Eli yüzü düzgün çocukmuş ha. Yakışıklı da bayağı. Hiç anam bunda zalim tipi yok böyle. <laughs> Kız süt gibi oğlan bu.
Ne gülüyorsun?
<laughs> Çocuğa gülüyorum. Hayatın rüyasından çıktı geldi salona. Dolanıyor evin içinde öyle. <laughs>
Kız da sütün gibi ha. Yakışmışlar.
Vallahi olmuşlar. İyi, evlensinler madem. Uslanır azıcık. Stresini de eşine yansıtır hem. Yeter yani çalışanlarına eziyet etti.
Olay, olay, olay. Söylentiler bu olay çiftin aralarındaki tutkunun buzdağlarını eritip cinsten olduğunu bildiriyor. Anlaşılan Didem Taşkaya'nın
Kız, ne ağlıyorsun?
bu aşkın yeniden doğduğu gün olmuş.
Bir rahat bırakın beni ya. Hep bir sorgu, hep bir şey. Ben de insanım.
Yok ya. Ya Allah aşkına babaanne, bu kızla benim aramda bir şey olsa söylemez miyim ben sana? Yalan asparagas haber, sen bana güvenmiyor musun?
Sen sus. Bu hususta sabıkalısın zaten. Seni dibi görünmez kuyu seni. İlkokulda sevdiği kızı lisede itiraf ettin bana. Söylemezsin sen hiçbir şeyi. Hep içine atarsın.
Ya Azimem, sultanım.
Ya abi yeter artık ya.
Ne oluyor be?
Dayanamıyorum ben.
Neye?
E bu yalan söylemelerine. Ya hem Didem'e hem babaanneme. Bak gerçekten çok ayıp ediyorsun.
Doruk ne diyorsun oğlum?
Ya abi babaanneme bu sevinci çok görme. Kadıncağızın ne kadar emeği var senin üstünde. Doğruları söyle lütfen.
Doruk yapma.
Ya sen geçen gece bana Doruk ben bu kızdan boy boy çocuklar istiyorum. Hatta nikah şahidim sen ol kardeşim demedin mi? Ya babaanne bir görsen nasıl gözleri doldu.
Bak ben birazdan dolduracağım senin gözlerini. Ya inanma sen buna, yalan söylüyor gene.
Babaanne müjdemi isterim. Çok yakında inşallah aramıza yeni bir sarsılmaz katılacak.
Seni var ya.
Allah!
Aa, bana dünyaları verdi babaannem. Allah! Allah'ım dualarımı işittin. Adaklarım kabul oldu. E kız biraz cılız mılız ama e sen sevdiyse tamamdır. E hadi gelinimi getir bana tanıştır. Elimi öpsün bir değil mi canım?
Atılamayan depresyonlu oldum resmen ya. Ya benim dondurma tatlı yiyip dolaba girip ağlamam gerekmiyor mu? Ben ne yapıyorum? Temizlik. Ha, tünele girdim çıkamıyorum merkez.
Çık o tünelden. Çık. Kaderinse çekeceksin arkadaş. Tutuşturdular elimize listeyi gittiler. Sıkıysa yapma.
Niye öyle söylüyorsunuz? Bence Emine teyzenin kendine göre alternatif bir terapi anlayışı var. Bunlar nesilden nesile aktarılan kadim kadınlık bilgeleri. Bak, hırsını, öfkeni, acını kirleri, tozları, paslara yöneltiyorsun. Böylece rahatlıyorsun.
Aslında mantıklı. Bir taşla iki kuş. Böylece hem evi temizliyorsun hem kafanı. Kerem! Kerem!
Tabii. Tabii ki. İçine atmamış oluyorsun. Karşında sanki o varmış gibi. Sağlı sollu girişiyorsun. Öfkeni serbest bırak.
Kız sen bana öyle deyince bana bir can geldi. Şşş. Murat Sarsılmaz. Ağzını burnunu kisilerim senin. Sile sile senin yüzünü yok ederim. Kimsin oğlum sen? Kimsin? Senin karşında hayat uzunun var. Kaçamazsın oğlum sen benim elimden. Dağıtırım ulan seni, dümdüz yaparım. Senin o kirpiklerini var ya, tek tek yolarım ben.
Kaç yaşındasınız bakayım siz?
Yani ben yirmi dokuz Doruk'ta...
Sus, bir de cevap verme bana. Bu yaşa geldiniz, bir erkek olmayı öğrenemediniz. Yarın öbür gün evleneceksiniz, hala lay lay lom. Sana söylüyorum Murat Efendi, yakışıyor mu bu hiç sana?
Bana niye söylüyorsun babaanne, şimdi ne oldu?
Bahçe işleri ellerinizden öper. Bu fidanlar, çiçekler ekilecek. Ayrı otları da temizlenecek.
Ya babaanne, bahçıvan denilen bir şey var değil mi? Zaten adamın işi bu.
Sahi mi? Hiç duymamıştım. Bir erkek bahçede bahçıvan, yolda oto tamircisi, yeri geldi mi marangoz, boru patladı mı tesisatçı olmalıdır. Karısının yanında gerekirse bir kaplan, yeri geldi mi kartal, tabii ki bir beyefendi ve adam gibi adam olmalıdır.
Ya abicim kadına bak. İki dakikada erkekliğin manifestosunu yazdı.
Senin yüzünden.
Aranızda konuşmayın bakayım, yok yazarım ha.
Ama babaanne.
Sus! Sana verdiğim işler bitmeden ağzını açma bana. Aa, ayrıca size bir de müjdem var. Bundan sonra bekar kaldığınız, evlenmediğiniz her hafta sonu gelip bu bahçede çalışacaksınız. Hadi bakayım. Çalış hadi.
Bıktım. Yemin ediyorum bütün kadınlardan bıktım. Yirmisinde de yetmişinde de hepsi aynı. Hepsi arızalı bunların. Bir yolunu bulup sana gol atma peşindeler.
Ya bu arada öznemiz Azime değil sanırım. Kimden bahsediyoruz?
Kapa sen çeneni, işine odaklan. Kadınlardan bahsediyorum. Genel yani. Adamı işte böyle kendi mezarını kazdırırlar.
Erkek milleti değil mi? Hepsi duygusuz.
Sahtekarlar bir kere.
Dengesizler ayrıca.
O şefkatli kırılgan maskelerinin altında hepsi şeytan besliyor bunlar.
Beyinleri ve duyguları gelişmemiş ilkel yaratıklar. Ne olacak?
Yalancılar sonra. Bir kadına güveneceğine git sırtlanlarla, çakallarla dost ol daha iyi. Bari ne yapacakları belli olur. Kadın milletin seni ne zaman nereden bıçaklayacağı hiç belli olmaz.
Tam kavuştum derken uçuruma iter insanı bunlar. En güzel duyguların katilidir. Niye? Çünkü kalplerinin yerinde öküz oturuyor bunların. Öküz.
Yılan bunlar, yılan. Böyle sinsi sinsi böyle yaklaşıp bir anda yutarlar adamı. Sonra böyle yavaş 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 sindirirler. Sonra geçmiş olsun zaten. Yok abi, eksik olsun, tamam mı? Kadın milleti benden uzak dursun. Öyle aşk meşk falan filan aman yani. Hele bir kadına, hele böyle ilişki ilişkiye ihtiyacım yok benim arkadaş. Ben böyle iyiyim.
Ayrıca benim erkeğe merkeğe ihtiyacım yok. Mutsuzluktan başka bir şey getirmiyor bunlar. Hatta insanın içindeki iyiliği, güzelliği çiğniyor sonra tükürüyor. Bundan sonra benim aşk meşkle işim bitmiştir. Bak buraya yazıyorum. Bundan sonra sadece işime odaklanırım. Nokta. O kadar.
Yürü be arkadaşım.
Helal. Yaşa.
Koç be koç!
Bana bak. Gözüm üzerinde, tamam mı? Elindekini bitirip derhal geliyorsun.
Ayıp ediyorsun abi. Beş dakika yanındayım. Şu adamdaki çalışma azmine bak ya.